Evet. Kaldığımız yerden devam. Oo.
Çalışıyor mu?
Yok. Diğer telefona geçiş yaptık.
En yakın komşum benim.
Bu fırın bu ablanınmış. Oh.
En yakın komşum bu işte benim.
He.
Bir ev insanı övüyüz aynı.
Ne güzel işte burada komşuluk da güzel.
Durmuş sen bu sabah çok geç kalktın.
Oh.
Geçen
Hele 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 hele. Uşaklar keyif yapıyor ya. Seni çekmiyor.
Ne ya?
Heh.
Of.
Ano.
Duman geldi.
Nasıl? Of.
Örtelim kabarsın.
Ay çok güzel.
Heh. Harika.
Kapattık kimse görmesin diye.
Heh.
Evet.
<laughs> Kimse görmesin.
Niye? Ne oluyor görünce?
Utanıyor.
Ha, utanıyor.
Görünce nazar
<laughs> Çok güzel ya, ne kadar şanslısınız valla.
Biraz dinlenecekler onlar herhalde.
Aynen.
Aynen. Bu ablam da müsaade etti.
Kız üstünü ıslandık, bebek ıslandı.
Ha, suyla oynuyor. Oynasın, sıcak.
Oynasın ya.
Yanıyor ortalık. Oo, fırının güzelliğini görüyor musunuz?
Ben bayıldım.
Muhteşem.
Bu fırına bayıldım. Hepsi güzel.
Çok güzel. Çok harika.
Aha. Ya uzağa şey bak.
Hadi.
Kesiliyor nefesi.
He canım. Ha.
He.
Yo dumanlı için şurada.
He.
Fatma var mı ki?
Melek her Sevoş dediğinde ben efendim diyorum. O da diyor yok sana demiyorum diyor. Sevoş'a diyorum diyor.
Ano.
Burada çay içmeyeceksiniz mi?
Burada içeceğiz çayı.
Burada yiyecek içecek.
Burada yiyeceğiz, burada yiyeceğiz.
Adın ne bir tanem?
Durmuş.
Durmuş. Ha, burada bayanların ismi Durmuşmuş.
Aha.
Durdun mu sen, evlenmedin mi hiç?
Evliyim.
<laughs>
Şimdi tamam.
Ha.
Şimdi oyna.
Ha. Şuna bak, şuna şuna.
Tekneyi yıkadım, şimdi kapağını.
Hadi bakalım, ne becerikli kadın vallahi maşallah.
Maşallah.
Hepsi becerikli birbirinden.
Hepsi becerikli. Hiçbir de böyle şey yapmıyor.
Vallahi.
Sabahtan kalkıyorlar. İşlerini görüyorlar akşama kadar. Durmak yok.
Cıp cıp yaptı, cıp cıp.
Harika harika. Kışın da yakıyor musunuz bu fırınları?
Kışın pek kullanmıyoruz.
Ha.
Soğuk oluyor değil mi?
Soğuk ya. Yağmur yağışta pek kullanmıyoruz.
Bu kimin telefonu? Ha, senin yavrum.
Benim.
Hemen dağıtıyorum değil mi?
Kardeş misiniz?
Hemen ha.
Yok.
O benim kızım.
Ben onun kızıyım.
Ha.
Onlar da torunlarım.
İyi maşallah.
He.
Aynen.
Ben annemden büyüğüm ama.
Şaka yapıyorum. Vallahi kızım.
Kızıyım kızıyım.
Bir yaş küçük de oğlum var.
Hı hı.
13 yaşında da bir tane daha oğlum var.
Üç kardeşiz.
Öyle.
İyi maşallah. Kendisi daha kız gibi maşallah. Bak hele sen.
Teşekkür ederim. Ama burada bir troll yapalım ya. Hani soruyorlar ya kim diye. Sen de ki benim oğlana gelin geldi de.
Aynen.
Vallahi akşam sordu ya o motorlu adam.
Aa, bu ablaya yapsaydık.
Ha.
Ondan sonra yok. Şimdi kulağına fısıldayacaktım da dedim başkasına yaparız dedim. Kim diye soruyorlar çünkü yabancıyız ya.
Aynen. Bana da şey dedi Melek.
Gelinin misin?
Ben de sana derim hani bilezik yapacaktın bana yapmadın falan, seni azarlayayım ben.
He.
Hı hı.
Vallahi güzel olur.
Aynen güzel olur.
Anne gel kızım gel oyna gel.
Gel annem.
Gel aşkım.
Tamam ben çekiliyorum.
Oyna aşkım.
Tamam ben çekiliyorum.
Gel hadi gel.
Şimdi ben orada şey yıkıyorum ya anne diyor. Şimdi o yanaşamadı.
He. He.
Nasıl işiyorsun kız?
Allah ya Rabbim ya.
Yok sıcak.
O yanaşamadı anne diyor.
Allah'a seversen.
Vallahi kıyafet getireydim ben de girerdim suyun altına.
Gel gel. Seva gel.
Oh.
Şimdi sen şu bir tane baksana sen.
He, lastikleri.
Pek güzel.
Ne diyorsunuz siz lastiğe?
Şipirde, şipirdek.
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 Şipirdek. Ha, ilk defa duydum.
Hala şipirdek.
Ha.
Şüpür şüpür ya şüpür değil.
<clears throat> Biz de lastik deriz.
Lastik başka.
Kara lastik.
Hatta ağzı büyük olana da lastik ağzı yine git şuradan deriz.
Aha.
Çok konuşup ağzı büyük olana.
Evet.
Yumurtaları nereye koydun?
Erkeğin şimdi.
Ha iyi.
Ama ben hep dikkat ettim. Burada sizin ağızlarınız hep küçük vallahi.
Evet. Biz de öyle şey konuşmayız fazla.
Gerçek. Germeç ağzı değil siz bizim gibi. Gerçekten.
Sevoş.
Güzel bayanları.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yüzüyor mu?
Telefon çekiyor mu burada?
Az. Yani.
Ne yapıyorsun Durmuş yenge, iyi misin?
Çok az çekiyor, yükleme yapmıyor.
İyiyim Allah'a şükür. Sen soralım.
Ay.
Sen nasılsın?
Kaç? 3 gündür %60'a geldi videom.
Hani Veli dayım nerede?
İşte.
Ha, çalışıyor.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk Durmuş yenge.
Ne?
İyisin değil mi?
Yok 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 şimdi gitme.
Şipirdek mi alacaksın?
Ha bunlar temizle.
Bakayım.
E al da gel.
Akşam alırız, akşam giderken.
Yetiyor mu o para?
Dursun diye mi şey yaptım acaba?
Ha.
Kola da al la.
Bırak da şimdi gitme ya sıcakta.
Kola da al, para vereyim.
Şuraya koysam olur mu?
He.
Nereye olsa.
Dur bekle. Çekmiyor valla.
Niye çekmez?
Çekmiyor. Bazen engel işareti var ya, engel işareti oluyor.
Ne yapıyorsun Durmuş yenge bakayım?
Oturayım senin yanında.
<laughs> Torun gelmiş.
He, geldi de gitti.
Ha, gitmiş söyledi Durmuş Fadime ablam.
Beni gitti.
Çünkü ben de güvenme o kadar Akşam gel.
Ne?
Böyle ben ya.
Akşam gel.
Nereye
Oo,
İşteymiş Veli dayı.
gitti?
baloncuk olmuş hamurlar.
Yağlayacağız şimdi.
Nerede ama?
Yağlayacağız.
Başka yerde.
Bir de
Ha, yumurta
Burada
yağlama var
yumurta.
değil mi?
ya.
Ha.
Tabii yumurta süreceğiz onu.
Ama ben hani Özlem abla var ya.
Üstüne.
Ha.
Onlar bugün geçtiğimde ben bir baktım böyle dayımın arabayı gördüm ben.
Yumurta süreceğiz. Süpüreceğiz yanında iyice ısınınca.
Evet.
Yok yok yok.
Mamaları koyacağız içine, çörekleri.
O şey değil mi?
Süper.
19 ABR.
Şimdi daha odun yakacaksın mı?
Eroş.
Bilmiyorum.
Yok.
Kola al, cips al üçünüze.
Bu yetiyor.
O yeter.
3 tane mi alayım?
Ha, yeterse çikolata da al.
Onlar da çok.
Tamam.
Ama çikolatayı burada ne yapacaklar Özlem ya?
Ha.
Zaten sıcak.
Oyalan.
O seviyor.
Eray nereye diyor şimdi bu sıcakta?
Ben seviyorum.
Ben gideyim alayım ya.
O noter etti ya, o lastik alacak.
İyi git de gel hadi yürü.
He. Ela'nın ayağında gördü, o da istiyor.
Bayağı güzeldi.
Hayır, genellikle siz yokken annem bana istedi şipirde
Yere konmuş.
Ha tamam yavrum, iyi.
kalacağım diye.
Şipirde.
Onun için.
Ha, Allah muhafaza.
Diyorum sen diyorum maşallah buraları ezberlemişsin diyorum, bir aydır buradayım diyor.
Allah.
Biliyorum her yeri diyor.
Al canım ya. Şimdi hep moda bunlar zaten.
Mustafa'da da var öyle.
Ha.
Şununkine de da takmadım. Şuralarıma bakıyor yaparken.
Neyi?
Ucu.
Şeyleri değil mi şurası?
Ha bakıyor.
Evet. Güneş baksana şöyle. Kadar zorlu var ya.
He.
Sen hep burada mı yaşıyorsun? Durmuş Hanım.
Yok.
Yok yok, bu da İstanbul'a gidiyor.
Ha, neresinde?
İstanbul.
Yaşıyor İstanbul'da.
Bu da bizim gibi.
Ha, neresinde?
Neresi?
Atış alanda.
Ha.
Orada oturuyor.
Atış alanı.
Aha, Esenler atış alanı.
He.
Ha. Yani çalışıyor mu?
Yok.
Yok.
Ha, iyi.
Veli dayım nereden?
Ateş alanın yakın bana.
Samatya'dan mı emekliydi?
Yere.
Cerrahpaşa Hastanesi'nden emekli eşi Veli dayım.
Kim? Ha.
Hı hı. Ya.
Mısırlar ne zaman oluyor?
Sana şarkı söylüyor muydu?
Ha, yok.
Ey gidi Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem.
İnşallah hasta olmaz bu ya.
Ha?
Hava çok sıcak ama inşallah hasta olmaz.
Ha.
Olmaz be.
Yok ya, bir şey olmaz.
Söyle bir sesin yaptı.
Güzel mi? Beğendin mi?
Ben
Bak sesimi beğendi.
sesin yaptı söyle.
Bak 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 ben döktüm de
Teşekkür ederim.
<clears throat> O da dökülüyor Allah.
koydum ya, o da döküyor.
Ama çok akıllı Fadime abla.
He, dökmeyi seviyor.
Öyle maşallah akıllı ki.
Ay.
Nasıl böyle anlıyor? Her şeyi de anlıyor.
Ha, tamam koy dolsun.
Burada bol da armut var, elma var. Başka ceviz zaten çok.
Ceviz var.
Şimdi hani diyorlar ya ceviz
Tamam kızım tamam.
Mısırlar ne zaman oluyor abla?
ağacına yıldırım çok
Ne aşkım?
Tamam kızım dolsun
düşüyor diye sordum,
Mısırlar ne zaman oluyor?
artık.
düşüyor mu diye.
Mısırlar da yavrum.
İki kişi ölmüş.
Tamam bak. Şimdi
Şurada
Yani çok düşmüyor o zaman.
dolsun artık dolsun. Ha.
Ağustos'un sonuna doğru olur.
Ha. Tamam böyle dolsun
Olur olur.
Ne?
o. Dolsun dur dökme
Mısırlar aşkım.
Ha.
dökme.
Olan da var ama olmuş olan da var.
Bunları geç ekmişler ama.
Ama evet.
Daha yok kimsenin yok.
Şu an var ya, yok.
Var var, bize geldi bir
Bize
Asiye'nin
poşet sabah.
getirdi.
oldu. Kim geldi?
Dökme kızım.
Hava şey Asiye yenge.
Duman karısı. Şimdi olmuş mu?
Vallahi olmuş.
Ha.
Ne?
Mısır Fadime ablam.
Misir olmuş var kendisi.
He.
Oluyor. Yavaş yavaş.
Değil mi? Senin gibi yapmış aşkım Fadime abla.
Şey.
Ya var ya gece uyuyamadım. Senin o anlattıkların bir kapıya taktım, bir kapıya taktım.
İyi.
Oo.
Dün konuştuk ya.
Ha.
Oo. <laughs>
Ha ha.
Ona bitti çok şükür.
<laughs> Mefta oldu de.
Aynen.
Ne? <laughs> Esasen <laughs> mezarda görmüyor musun?
Aynen.
He.
<laughs>
Baş yıkıyor bak.
Ha Allah aşkına tam yeri oldu ya.
Kafasını sokuyor böyle.
Ha.
Aç kızım.
Allah'ım vermiş Allah.
Elbisesi var mı?
Var getirdi.
Elbisesi var da Yavuz olmasından ya.
Olsun. Gerçi burası serin şey yapmaz da. O, ama Yavuz sokmuyor zaten kendini aşkım
Üşür üşür yapar.
He.
bırak.
Daha küçük üşür mü?
Dedim ona kıyafetin yok diye. Unuttum, tam alacaktım, o arada Ela dışarı çıktı. Girdi çıktı, ben girdi çıktı, ona şey yapayım derken.
Kameraya bir baksana yavrum.
Heh.
Isındı mı ısındı diyor mu?
Dille.
Durmuş Hanım semaver almaya gidiyor.
Semaver doldu mu diyor.
Tamam. Heh. Ne yapacağız şimdi?
Yağlama.
Yumurtalayacağız.
Yağlayacağız.
Yumurtalıyor.
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı.
10 gün olsun diye iki tane ötürdüm.
Harikasın. Devam.
Heh. Heh.
Ateş atılıyor. Ateş atılıyor. Sen
Oh.
Yavrum atma atma ateşe.
Oy.
Tavuğun orası yanarmış.
Aa.
<laughs> Evet.
Kim diyor?
Ne bileyim lan, uydurmuşlar işte. Evet.
Yağlanıyor.
Evet.
Kendi arkadaşım. Benim elim yağlamaz. Benim parmağa baksana.
Hmm.
Bir de elimin içi böyle.
Ha, dikişli mi?
Yok, bura böyle oldu.
Şehri, bu anam çörekleri oldu bunlar.
Allah Allah.
Vallahi çok büyük oldu.
Ay.
Büyük oldu bu. Niye öyle?
Ben dedim ya sana çok büyük oluyor diye.
Şeyini mi aldınız Fadime abla? Fazla beze aldınız bence büyük.
Hı hı.
Vallahi büyük büyük oldu inşallah içi bir şey.
Olsun, ne olur.
Olsun bir şey olmaz.
Yok bizimki de böyle biraz içli sevmiyor da.
Boğaza yere gitmez.
Hı.
Hmm.
Ona da.
Aa, küçüklerden verirsin ona.
Küçük ya. Hayır Fadime ablam şuradaki küçük.
Ona küçüklerden veriyoruz.
He.
<clears throat>
Şuna bak. Biraz da kabarıyor.
Çok güzel o.
Ay ne güzel ya vallahi.
Maşallah eline bak hele. Elleri maşallah.
Her şeye yakışır Fadime ablamın eli. Her şeye.
Evet, becerikli gerçekten.
Vallahi bak. Çok beceriklidir ya. Ya arkadaşı kim onun ya? Semoş.
Kararıyor.
Annem arkadaşı.
Değil mi?
Tabii.
Okul arkadaşıymış arkadaşlar bunlar.
Tabii. Çocukluk arkadaşı, okul arkadaşı hepsi.
Tepserdiler niye?
Şimdi karar vermişler. Tekrardan okula gideceklermiş ikisi bir.
He, yeniden okula
Liseyi, üniversiteyi bitireceklermiş. Yakışır.
bitirdik Hayat Üniversitesi'ni.
Ya değil mi? Bitmedi, bitmedi. Ölene kadar bitmez.
Daha bitmez.
Öğlen da bitmez.
He.
Çarşafını kesilsin. Neyse olur.
Sevoş. Ne yapıyorsun aşkım?
Tamam.
Of of of.
Birisi Seval'ın, birisi Yavuz'un küçük piteleri var.
Yavuz'un. He, Allah yarabbim.
Aha. Onlara cici yaptık, cici.
Bak Yavuz'la Sevoş'u da düşürmüşler. Evet, harikasınız ya.
Cici cici yaptık.
Şimdi memleketine gelemeyen Çorumluların ne kadar canı çekecek. Ama siz merak etmeyin. Ben sizin yerinize yiyeceğim şimdi bol bol. <laughs> Evet, bakır semaverimiz de geldi.
Evet, çaydanlık hele evvelinin vallahi bir sürü insan öyle.
Ne oldu, ne oldu?
Üstünü değiştiriyor aşkım.
He, iyi değiştirsin. Hı.
Bugün fırın ağırdı mı şehri hele?
Yine suya gidecek.
Hı.
İyi.
Sinekle konmayın. Hiç sevmem.
Biz goncuk onlara zaten.
Evet. Sinek nedir ya?
Olsun. İnsanın olduğu yerde oluyor. O da biliyor. İki sohbet muhabbet etmeye geliyorlar.
Evet, onların da işi var demek ki.
Aynen öyle. Demek ki o da öyle istiyor.
Biraz şöyle çiftlerini karıştıralım.
Evet.
Ha, su orada, su bak. Su orada.
Aynen öyle.
Gördün mü?
Oldu mu? Şimdi kömür çıkınca hemen doldururuz. Biraz da odun atarız.
Daha var yanacak Ahmet. Kapını yansın biraz.
Ha, yansın.
Odunlar ne kadar güzel yanıyor ya. Çıra mı onlar?
Çıra çıra.
Ha.
Çıralı odunundan iyi olur.
Nereden alıyorsunuz onları?
Dağdan getiriyor.
Ha.
Ben bunları kovalayın devamlı.
Evet.
Sevmiyorsun ya.
Ben de kovalayabilirim canım, işiniz varsa.
Bu konma. <laughs> Durmuş hemen onu vallahi de çabuk yakar.
Yok, lazım değil. Ama oynuyor zaten o. Bırak, bir şey olmaz. Telefonla oynuyor şimdi.
Çöreği koyunca da ben eve giderim. Ha. Hadi başka odun vuralım zaten içi iyice yansın durmuş.
Bu şimdi kaç dakikada pişiyor?
Yarım saat sürmez.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa, hızlı da oluyor.
Ben kabarır birden pişer.
Diyorum yine kötü olur. Şunu mu?
Hı.
Yansın diye bakıyorum. Odun atasım geliyor.
Tamam. Bir daha almayın senin olsun odunu.
Ona küçük şeyle getirir. İyice ağırsın. O zaman ben buna pırtı eteyim biraz. Çılı çırpı. Arabayla gideceksin ya saygı.
Kız şimdi acelesi yok, dur.
Anne.
Ey.
Babam diye niye haber vermediniz diyor.
Nereye?
Kime?
Geldi diye mi?
Ya.
Hı.
Kime? Kimi geldi diye.
Bir şey yollamıştı eve.
Nereye gidiyorsun Durmuş yenge?
Ben yiyeceğim.
O diplerin o kara olan yerlerini biraz yana çek de kızsın.
Bir çekeyim bir de geri kalkayım.
O oraya ağarsın ondan sonra. Ben diplerini çektim diye.
Ora. Ha, yansın iyice. Vallahi korkuyorum. Geçen iyi olmadı.
Bunun dışı çamur mu beton mu?
Tuğla.
Beton çam tuğlayla öre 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 çıkıyorsun. Üstünü bir de sıvıyorsun çamuruna, betonuna.
Ha.
Hava almasın diye. Bu fırının altına cam kırıkları böyle cam kırıkları döşeyiyorum. Bir de tuz döşeyiyorum altına.
Sıcak tutsun diye.
Sıcak tutsun diye mi, çörekleri iyi pişirsin diye mi neyse çok güzel oluyor.
Hmm.
Yavuz yavaş aç Yavuz.
O dip bir kara öne.
O
Yavuz üstünü ıslatma. Kıyafetin yok kuzum.
Var var.
onların faydası
Var mı? Ha
O
olur mu ya?
tamam.
dip kara öne.
Yavaş aç oğlum yavaş.
Bir şey olmaz. O ağrır.
Yapma, hamurlara gelir, hamurlara gelir.
Sana ver oraya oturalım ha. Ha, nasıl faydası olmaz, fırını ağırdı.
Öyle çıkıyor.
Tepesini. Kızdırıyor. Ne o durmuş?
Bir tane de oraya kadar götüreceğim. Şurada yaralım sokalım fırına. Yeter. Ha, fırına yapma için.
Ha.
Değil mi?
Otur. Otur iyi. O ısınır artık. Birazdan şey yapınca demir. Hepsini arabaya koy geliyorum bir araba.
Gideriz beraber.
Siz zaten yoruldunuz. Vallahi canım sıkıldı.
Yok ya. Yok, yok.
Kıyamam.
Ben valla çok yorulmadım yani.
Çeke çeke geldi ya.
Hiç bulaşık yıkamadım mesela.
Yok.
<laughs>
Öyle. Yemek yapmadım. Dinlendim yani hakikaten.
Köye gelirken de şey çektiler.
Dinlen boş. Yoruluyorum. Televizyonda hep görüyorsun, yoruluyor.
Evet.
Parmar
O bu bir taş merdiven var ya, çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun, iniyorsun onu. Bir de bir şu kadar ayakkabı giydin, zor gidiyorsun böyle. Hepsini izledim. <laughs>
Bunlar beni videolardan tanıyorlar, YouTube'dan.
YouTube'dan mı izliyoruz?
Aha. Melek'le de öyle tanıştık. İzliyormuş beni.
İyi.
Ziyaretime gelmişti. Daha da kopmadık kaç senedir.
İyi işte.
Allah yarabbim şunlara bak.
Bizim köylerde hiç yok böyle bir şeyler. Keşke olsaymış. Hiç yok.
Niye?
Bilmem.
Ne diyor? Yok, yoksa yokmuş demek.
Yok. Bilmiyorlardı besbelli. Ne bileyim ben. Kuzine de pişirirlerdi yani annemler.
Paraminenin çörekleri boldu.
Ha, girin yavrum.
Kimin?
Benim anamın.
Ha.
Anam şu çok iri iri böyle büyük büyük yapardı çörekleri.
Lakabı Kara Emine.
Çok güzel çekerdi annem.
Hmm.
Rahmetli.
Söndü kız.
Allah rahmet eylesin.
Hı.
Çıkaralım artık. Ağardı da.
Hı hı, ağardı.
Ağır mı?
Ben çıkarıyorum. Yeter.
O bir de arıyor, bir de arıyor.
<laughs> Aa, dur dur güzelim, artık ona girme. Şimdi fırına şey yapacağız ya.
<laughs> Su.
Dur canım. Biraz sonra oldu mu?
Özlem çağırsana aşkım.
Çöreği yapalım. Şimdi artık süngüyü yıkayacağız ya.
Aynen.
Hadi. Siz o tarafa gidin sonra. Oldu mu? Ha.
Semoş'um ne güzel şey yapıyor.
Şimdi <laughs> götünü başını
Şey ya, o bir şey değil.
Ha tamam şey.
Kurumuştu o da.
Ha kurumuştu.
Durmuş. Sen süpür sana.
Süpür o.
Oy bak bak.
Gel kardeş gel.
Ben süpürürüm de biraz ağarsın şurası kuru.
Oy gel Durmuş yenge.
Neresi?
Arkaları siyah.
Neyle ağaracak?
Odunlar ya şunu anan ararsın çoğu şeylerini geziyor.
Biraz sonra kavga çıkacak.
Ona biraz şöyle bitleri siyah siyah.
Kim yapacak, kim yapacak?
Aynen.
Yok.
Kavga edecek burada kimse yok.
<laughs>
İşini hangi iş düşüyor herkes onu yapar.
Evet.
En güzeli.
Evet.
Bak ben size dedim, fırının oralar serin.
Durmuş abla çok ciddi yalnız.
Evet, aynen.
Niye?
Yani
Ne bileyim tırstım birden bana bakıp burada kimse kavga edecek yok deyince.
Burada kavga edecek kimse yok ya. Değil mi kız?
Tamam ya, şaka yaptık ya.
aynen. Şaka şaka.
Orası ağarsın diye. O şimdi siyah oralar.
Durmuş abla durmuyor yalnız.
Ora öyle.
Gidiyor yine.
Dur canım.
Armut ya armut.
Şimdi bu süngüyü yıkarken odunlar Oldu mu canım?
Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay.
Ha, ben yapacağım sonra.
Ha söyle söyle.
Şimdi sizin o tuttuğuncuna yiyemeyiz o çöreği.
Şeker yemiş dudakları.
Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay.
Ya.
Bakalım mı?
Alayım mı Arap kızı?
Yavuz biraz sonra otur boşanınca, oldu mu?
Alayım mı vay vay.
Şimdi fırını süpürelim.
Fadime ablacığım.
Çıka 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 ağırdı çıka.
Hayır hayır.
Ha bak.
Oh.
Kürekle atılacak mı?
Ha şimdi aşamalar.
Yalnız küreğin beli erimiş. Buraya bakıyoruz.
Ha şuraya.
Ha oraya.
Ya Yavuz.
Bak bak işçiye bak.
Hemen hemen.
İşçiye bak işçiye.
Ekmek yemeye yüzümüz olsun da.
Yüzün olur olur. Yapsan bunu yapmasan.
Dur.
Oh.
Teşekkür ederim.
Geliyor geliyor geliyor. Aha geliyor aha geliyor aha geliyor.
Oh.
Aha geliyor.
Ver bana kimse.
Ay bak kız kız kız.
Kim?
Bana ver.
Şimdi süpürgeyle süpürüyor.
Ha, bak. Temizlik yapıyoruz şimdi.
Canım benim.
Heh.
Orayı alıyor.
Aşkım.
Ha ha. Oh. Bir de
O geri geri gitmeyecek kömür.
Vallahi melek oh oh deme küreğin durum kafana.
Erkek geliyor. Abla.
<laughs>
Abla buraya gel. İşim var da.
Daha vardı.
Dur canım daha yıkayacağız.
Tamam bekle bek.
Çocuklar girmesin.
Dur bekleyin yavrum, şimdi değil.
Bekle.
Ya şimdi yıkıyoruz ya.
Hı hı.
Alıyoruz oğlum. Ben onunla mayalıyorum o fırını.
Ha, atıyorsun.
Ben bez verin elime de içine gireyim sileyim güzelce.
<laughs>
Bekle.
Semoş kızartması yersiniz.
İçine.
Vallahi kebap olursun.
<laughs>
Kebap kebap.
Bekleyin. Dur Yavuz dur.
Oo, baksana.
Bakayım ne da var.
Temizlik yani yapılıyor böyle.
Evet.
Dur hayır.
Ha fırın ondan temiz
Hayır.
Dur.
kalıyor. En son ekmeği alıyorlar. <laughs>
Tabii.
Yanıyor yanıyor daha.
Ha.
Daha
Daha çok.
Dur Yavuz.
olacak mı Fadime ablam?
Daha. Oho.
Ha
Var.
Sulanı.
soğutacaklar şimdi onu.
Evet. Bir ısıtıyorlar sonra soğutuyorlar.
Yanmasın diye.
Bak ne güzel
Vay be.
Şey fırının şu kızacak o.
işleme bak.
Ha.